Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta işinize yarayabilecek 7 kaç tane, sanırım 5 tane güzel ve güzel komutu inceleyeceğiz. İlk önce yepyeni bir dünya oluşturalım. Bunları illa siz yaratıcı yapmanız gerekmiyor. Ama hilelerin açık olması, yani komutların açık olması lazım. Bu komutlar Bedrock'ta çalışıyor, Java'da da çalışıyordur muhtemelen. Yani çünkü komutlar her zaman çalışıyor diye biliyorum ben. Ama tabii ki de Java'da daha kolay bunun gibi şeyler yapmak. Normalde bir tane Fall Guys videosu açacaktım. Ama onu şimdi atamayabilirim çünkü yüklenemiyor. Telefondan da atamıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Çık sakin. Çık sakin. Çık çık sakin. İlk komudumuz geliyoruz. Slash give. Bakın bu et işaretini koyduktan sonra A yazarsanız tüm oyuncular, E yazarsanız tüm varlıklar, P yazarsanız en yakın oyuncu, R yazarsanız rastgele oyuncu, S yazarsanız kendiniz. S yazalım ve mesela ne yazalım? Ha, skulk. Yok, sword yazalım. Sword. Mesela tahta. Wooden. Nedir bilmiyorum ama olsun. Sword. Bakın elimize bu geldi. Fark ettiyseniz orada canlılara da verebildiğimiz yazıyordu. Mesela gelelim buradan. Özellikle iki tane canlıya verebiliriz muhtemelen. Geliyoruz. Tilki tilki. Tilki nerede? Yağmacı, obsidian, silver, gaz, aksalot. Ha. İlki zombi. İkincisi ise diğer ise tilki. Biliyorsunuz. İlk önce tilkiler kaçmasın veya şuradaki tavuğu yok etmesinler diye tilkileri şuraya koyalım. Aynı şekilde zombileri de buraya koyalım. Dışarı çıkmasınlar. Dışarı çıkmazlar herhalde. Tamam, zombiler dışarı çıkıyormuş. O yüzden zombilere daha büyük bir tane şey yapalım. Bakın. Orada tüm varlıklar.
Ha, olmuyormuş ne yazık ki. Ama o zaman başka bir komut. Şimdi ilk komutumuzu gösterdik. Şimdi ikinci komutta sıra. Bakın burada biliyorsunuz tilki, zombi falan var. Eğer kill yaparsanız ölüyorsunuz. Arkadaşlar eğer E yazarsanız herkes ölüyor. Lan. Chat'te neden papatya öldürürdü yazıyor. Şimdi size bilgisayarınızı veya telefonunuzu yok edecek komut göstereyim. Fill bu işaretten. Sonra ne yapsak? 10 yapalım biz. Çok kastırmasın. Bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Ne dur, yanlışlıkla 19 yaptım. Hop. Sonra ne yazalım? TNT Replace. Bakın şimdi ne olacak? Ne? 1030. Tamam, yanlışlıkla biraz fazla koymuşuz. Bakın burada bir sürü TNT var. Yani bunları patlatmayın. Patlatırsanız kötü şeyler olur. Denenmiştir, onaylanmıştır. Tabi bu bundan bir işe yaramaz. İlk önce geliyorsunuz. Bu madende güzel bir taktik maden yaparken. Bayağı bir kazalım. Yine ya zombi. Chat'e atıyorsunuz. Yine fill. Yine aynı komutu yazıyorsunuz. Sadece bu sefer daha fazla koyuyoruz. Bak mesela. Bak 50 40 diyelim hadi. Belki. Çünkü eğer çok fazla yaparsanız olmayabilir. Air Replace. Evet, Air diye bir blok var. Evet demiştim bakın. Eğer arada çok fazla blok olduğu için olmadı. Eğer ama yukarıda yapsaydı olabilirdi. O yüzden daha az yapalım. Mesela 15. Bilgisayarınız patlamasın diye oyun uyarı veriyor. 15 diyelim biz. 15 ve Air Replace. Bakın gördüğünüz gibi aydınlandı. Yani aydınlanmadı da. Hadi be. Az yaptığım için şey oldu. Dur hatta burayı biraz aydınlatalım. Yeni komutumuzu göstererek yapalım bunu. Bugün ilk iki komut gösterdik. Sıra efekt komutunda. Efekt. Efekt komutuyla kendinize efekt verebiliyorsunuz. A diyelim. Tüm oyuncular diyelim. Bir şey olmaz. Şimdi Falan. Bugün Night Vision. Night Vision. Tada! Gece görüşü verdi. Ama ben daha tam sürelerini yapmayı bilmediğim için 30 saniyelik verdi. Olsun. Ama bakın mis gibi görünüyor. Hatta demir var. Şurada demir var. Kömür farmı. Neyse biz yukarı çıkalım yine. 3 komutumuz tamam. Teleport komutu çünkü. Eğer bunu unutursanız bak burada TP diyor. Direkt şey yapabilirsiniz. Direkt arkadaşını da ışınlanabilirsiniz ama biz şöyle yapalım. Yani 20. Dur, ilk koordinatlar 230'a 24'e 40. Bakın kayaya. Yanlış, ben birazcık yanlış yaptığım için evet birazcık az bir ortadakini birazcık fazla yapmalısınız. Neyse geldik. Bakın başka bir yerdeyiz. Yine benzer bir yere. Bugün telefonu yok ediyoruz. Minecraft. Ha. Umarım 5. komutu gösterebilirim. Kaçıyoruz. Ne oluyor?